Hepinize merhaba, sizlerle birlikte e, Emir'le beraber Minecraft oynayacağız ve bu yani Emir'le oynadığımız bir seri değil.
Kanka neredesin?
Ama seri haline getirebiliriz. Eğer on günde beş like gelmezse seri olmayacak, evet.
beş like olmasın oğlum.
on bin like.
on tamam.
<laughs> on günde on bin like.
Yani.
Kanka sana dur vuracağım F beşte.
Hayır. O.
F beşte de vurmak zor abi.
Zor.
Gel koş baby. Odun kıralım. Yemeğimiz var. Ya aman. Birazcık hile yaptık, evet.
Ne?
Hile yaptık oğlum. Bak yemek memek aldım ben game mode'dan. Gel kanka, şimdi hiç yemeğe yemek avlamamıza gerek yok. Koyun avlamamıza gerek yok.
Evet.
Sadece ağaç ve yes bro.
Yataklarımız da var. Kıralım şunları.
Odununu çaldı.
Bize şey, şey lazım ya.
Ben şu anda e,
Balta lazım bize.
şöyle
Balta için taş lazım. Tahta ve taş. Tahta toplayacağız.
şöyle şöyle. Hı. Sen kanka sen başka ağacı kır. Ben başka ağacı bir kır.
Tamam. O zaman ben şu ağacı kırıyoruz. Çimenleri de alalım da yakarız. Ama çimen yakılmaz. Tam tahtayı da alalım.
Odun kır, odun odun. Bak arkadaşlar, Emin Minecraft'ı bilmiyor.
Yani yeni oynuyorum.
Oğlum onun e, çakmaları da var. Onları niye oynamıyor?
Evet doğru.
Bir araştır da Minecraft e, Minecraft beleş nasıl indirilir? Yani araştır.
Ya o o Minecraft beleş nasıl indirilir biliyorum. Ama oynamasını bilmiyorum. Eskiden bir
Videoları izle kanka, öğren.
artık hiç video izlemiyordum ki Minecraft'la ilgili. Sevmiyordum Minecraft'ı.
Minecraft'ı sevmiyorsun.
Evet, sevmiyordum. Şimdi daha çok Efe.
iki bin on birli yıllarda çok modaydı.
Doğru.
Ama işte o zaman biz yoktuk.
Hı.
iki bin on ikiliyiz biz.
Ben iki bin on bir. Yani,
Hani aşağıda iki bin on ikiliydin?
o iki, iki, kayı, kimliğimde iki bin on iki yazıyor. iki bin on bir yazıyor. Ama iki bin on ikiliyim.
Ha tamam.
Anladın, yanlış yazıldı.
İşte.
Koronadan dolayı da giremiyoruz işte. Her gün sokağa çıkma yasağı var.
Yani sokak. Oğlum ben hemen taş eşyalar yapacağım. Daradım değil mi?
Tövbe ya Rabbim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Rahim.
Benim tahtam var. Taş toplayacağım ben.
Crafting table yapacaksın, çubuk yapacaksın, ondan sonra kaz.
Oh, canım gitti lan.
Ama şimdi bizi oradan çıkacaksın.
Benim ta bana taş versen kanka. Bu. Dur ya da ben kendim bulayım. Neredesin?
Oğlum bak arkadaşlar biz bu oynadık tamam mı Emir'le deneme testi gibi bir şey. Demir buldum iki tane.
Neredesin?
Oğlum on bir tane demir buldum. Kömür de buldum. Öf. Gelme bak.
Bu arada yorumlara yazın. Kim daha iyi oynuyor? Efe yapar mı Emir Gülden mi?
Gülden Gülder mi?
Gülden.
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 Bürder.
Gülden.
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 Tam o köm Tam ihtiyacım olan şeyi buldum.
Ben bir şey yapayım.
Tam ihtiyacım olan şeyi buldum, kömür. Beni bulamadığı üstümü kapatacağım. Işık gidiyor.
Oo, kendime sopa yaptım sekiz tane.
Çubuk olmasın?
Çubuk ya. Sopa çubuk ne farkı var?
Yani.
Oğlum ya çıkamıyor ki buralardan mı? Zor çıkması. Her tuşa basıyorum.
<laughs> Telefon bozulur.
<laughs>
Vallahi diyorum. Aha. Aha.
Kanka sen araba sinyallerinden hoşlanıyor musun, hoşlanmıyor musun? Yani ben tıkırtısını hiç sevmem. Bizim arabada şey var. Bizim arabada e, sinyal sesi çıkmıyor. Araba otomatik.
Hiçbir şey. Kanka bari videodayız. Video on dakika veya on bir dakika olacak.
Niye?
Başka türlü olmuyor çünkü annemin hafızası yok.
Benden girelim.
Kanka sana senden de video çekeceğiz bari arkadaşlar. Ondan çekeceğiz ama ayrı. Onun için de ee, ayrı bir şey yapacağız. Anlarsınız. Bari o, e, o kendi dünyan olacak.
Tamam.
Yani onu istediğin zaman ekran kaydediciden e, o, onu seri yapabilirsin mesela.
Ben de ekran kaydedici yok. Nasıl yapılıyorsa söyle yapayım.
Kanka yükleriz. Şimdi videodan sonra yükleriz.
Tamam. Oğlum hep iniyorum denize ineyim ya. Kum ya. Her yer kum ya. Her yer kum ya.
Ko Oğlum, çık işte.
Hı, tahta.
Kumlar kolay kırılıyor.
Evet. Neredesin Efe?
Söylemem oğlum. Niye söyleyeyim?
Görmeden söyleme. Seni gördüm.
Şu anda taş kırıyorum.
Ben tahta.
Hala sen anlamışsın gerçekten. Bu ara ölürsen ee, yemeklerin gidiyor.
Biliyorum.
O yüzden ölme.
Ölmüyorum zombileri şeyimle
Biz, bence zombilere hiç bulaşma.
bulaşmıyorum ki.
Kaç onlardan topuk.
Anam.
Onlar.
Canım gitti.
Canın gitse ne olur oğlum, yemek yersin geçer gider.
Doğru, ben bir yemek.
Bir bakalım.
Ama çünkü açlıkları full. Evet, Minecraft'ı bilmeyen kişi. Ya abi bak.
Daha yeni, daha yeni on dakika önce bana öğretiyordu Efe.
Bakın abi bak. Şimdi ee, ben de ee, babamlara falan oyunu öğretiyorum. Emir şimdi oyunu biliyor diye seviniyordum.
<laughs>
Şimdi kafayı üşüttüm. Yeminle billahi kafayı üşüttüm.
Neredesin?
Ben buradan çıkayım kıyıdan sen ne olur.
Oha! Ne buldum o? Daha yeni yün bulduydum. Aha! Kim vurdu lan?
Ben dermişim.
Neredesin ki sen? Dağların da ismin gözüküyor sadece. Dağların arasındayız.
Dur şuradaki meşaleyi de alayım da. Şöyle. Heh. Dur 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 dur.
Kanka bu videoya on bin like gelmez. Kanka ben sana abone olayım da. Like, bütün videolarını like.
Kanka on yedi abone olurum.
Kaç?
on yedi.
on yedi abone ol. Abone.
Kanka oğlum yıllık YouTuber değiliz.
Kanka bu arada gerçekten sen bunu bilmiyorsun da çok takipçin olursa ya da çok beğenin olursa sana şey getiriyorlar.
Para.
Yok para değil ki.
Ne?
Şey Enes Batur'unki gibi. Ee,
Abone.
yok abone de değil. Şey bir tane altın şey getiriyorlar.
E plaket plaket.
Plaket. Heh. Onu babam kızarsa
On.
benim de yani bu arada benim telefon güncellendi. Kanal manal bin tane takipçi gitti. Ben biraz daha yemek kasayım da.
Oğlum ananı çıkacaktım, sen de çıkacaktım.
Niye?
Çıkacaktım yanlışlıkla. Ananı satmayayım. Ah, yemek yemeliyim.
Satma.
Satmayacağım zaten. Lazım olur.
<laughs>
Lazım olur. Satma. Lazım olur baby. Kanka şimdi e, yemek toplamamıza gerek yok ya.
Allah'ım şöyle hareket çekiyor. <laughs>
Kanka şimdi yemek toplamamıza gerek yok ya.
Evet yani.
X P nasıl kasacak? Kasacak.
E S P nasıl kaçacak doğru.
Kömürden.
Kanka video bitince video bitince e, video bitti mi diyor.
Lapisten. Hayır.
Nasıl belli oluyor?
Bak kanka burada süresi belli oluyor.
sekiz dakika var daha.
Yok kanka on dakika olacak, iki dakikamız kalmış.
iki dakikamız mı kalmış?
O yüzden kanka ben kendimi biraz ee, kaplayacağım.
Hızlı.
Toprakla kaplayacağım hatta.
Hoppa onu.
Kanka ikimizi toprakla kaplayacağım.
Nasıl kaplayacağım?
Dur kanka. Şöyle yer yapıyorum.
Tamam. Ben de yardım edeyim.
Senin yardım etmene gerek yok. Benim küreğim var.
Benim de so benim çubuğum var, çubuk.
Kazmam da var. Kanka tamam şöyle yapayım. Zaten fazla büyük alana gerek yok. Şöyle meşale koyayım.
Yanlış yazmışsın. Baba yazacaktın. Be, iki tane B ya, B'yi yanlış koymuşsun. Bir tane B olacaktı baba.
Baba işte baba. Baba. Baba.
Baba.
Baba. Baba.
Bak şimdi nasıl kafa sallıyor.
Çıktı çıktı.
<laughs>
Kanka şimdi içeriye gir, kapatacağım.
Nasıl içeriye girdim.
Şimdi şöyle.
Kapat.
Ben ne geleceğim? Kanka şimdi e, oyundan çıkıyoruz ya.
Hı hı.
Oyun açık kalıyor.
Hı hı.
E tabii ki de zombiler de seni öldürüyor.
Evet.
Bak. Şimdi öldüremeyecek.
Evet. Meşale yapayım ben.
Şöyle.
Taşım yok ama. E, çubuktan meşale olur diyeceğim de şeyim yok.
Kanka senin iki tane yatağın var değil mi?
Evet.
Sen benim yatağımı almışsın.
Nasıl?
Evet. Benim bir tane yatağım var.
Senin yatağın?
Bu benim yatağım.
Ha.
Sende üç tane yatak vardı baktığında.
Bak bende hala iki tane yatak var.
Ee, evet arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle Emir'le oynadık. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Bunu, bu, e, bunu seri olması için on günde on bin like gelsin. Sizi seviyorum ve bay bay.